Kanalımdan herkese merhabalar. Sizler için paylaşacağım bugünkü tarifim domatesli pirinç pilavı. Şöyle karabiberimizi ekelim ve hemen tarifimizin yapımına geçelim. 200 mililitrelik bardakla 2 su bardağı pirincimizi şöyle sıcak suyumuzun içerisine koyalım. Üzerine bir tatlı kaşığı da tuzumuzu atalım. Pirinçlerimiz yumuşayıncaya kadar bir 20 dakika beklesin. Tavamızın içerisine şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızı koyuyorum. Tereyağımız yanmasın diye şöyle 2-3 yemek kaşığı da zeytinyağımızı koyalım. Burada 3 adet rendelenmiş domatesimiz var. Onu da ilave ediyorum. Güzelce kavuralım şimdi bunları. Biraz da tuz ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar. Karabiber. Karabiber yarım çay kaşığı yeterli. Şöyle hemen hemen bir çay kaşığı kadar da şeker koyuyorum. Domatesimizin asitini alması için. Güzelce şöyle suyu çekilene kadar domateslerimizi kavuralım. Domatesimiz yeterince kavruldu. Şimdi biraz da yıkayıp süzdürdüğümüz pirincimizle de kavuralım. Şöyle çevirelim güzelce. Olsun. Oldukça lezzetli bir pilav arkadaşlar. Yanına bir köfte, tavuk, bir de zeytinyağlı fasulye çok yakışıyor. Ben öyle yaptım. Düdüklüye zeytinyağlı fasulyemi de koydum. Kavuralım şöyle güzelce. Suyunu da ilave edeceğim. Biraz daha kavrulsun. Şimdi burada 2,5 su bardağı sıcak suyum var. Onu da ilave ediyorum. Şöyle kontrollü ekleyin. Bakalım. Tamamdır. İki tıklasın. Sonra kapağını kapatacağım. Altını da kısacağım. Pilavımız hazır.
Bakın şu anda kaynıyor. Şöyle bir kontrol edelim. Tam da bu esnada tuzuna bakın. Eğer az gelirse biraz ilave edin. Hazır suyu varken. Çok fazla karıştırmaya gerek yok. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Altını da kısıyoruz ve pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Pilavımızı şöyle bir alt üst edelim. Dilerseniz tam da bu esnada çok karıştırmayın. Dibini tutturun arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir pilav oluyor. O şekliyle de. Ben bugün dibini tutturmadan pişireceğim. O şekliyle göstereceğim size. Şöyle karıştıralım. Tamam. Kapağımızı tekrar kapatalım. Bu arada zeytinyağlı fasulyem de pişti. Onu da çıkarttım. Şöyle az önce de söylediğim gibi tavuğumuzu da pişireceğim şimdi düdüklüde. Şöyle hazırladım. Gördüğünüz gibi nefis bir menü arkadaşlar. Bu şekilde size fikir olur inşallah. Şimdi tavuğumu da pişireyim. Şöyle üzerine biraz daha tereyağı bırakıyorum. Koyup koymamakta serbestsiniz arkadaşlar. Daha da lezzet veriyor. Onun için sonradan ben böyle pilava ilave ediyorum. Tereyağı kokusunun gelmesini seviyorum. Şimdi altı kısık vaziyette pişmeye devam ediyor. Pilavımızın üzerine şöyle bir kağıt peçete serdim. 5 dakika sonra ocağımızın altını kapatabiliriz. Şahane bir pilav tarifiyle videomu sonlandırıyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.